Merhaba değerli Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir Özge Yağız Gökberk Demirci videosuyla sizlerleyim. En güzel görüntüleri, en özel paylaşımlarıyla sevilen oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci her bir paylaşımıyla beğeni toplamayı başardı. Sevilen oyuncunun bu muhteşem paylaşımlarını bizler de video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Aşk dolu, sevda dolu görüntüleriyle aşık çiftler özel hayatlarında da gündemde kalmayı başarmıştı. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin en son paylaşımından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.